Cumhuriyet treninde 100. yıl kutlaması. Hatay'ın İskenderun ve Dörtyol ilçelerinden iki okulun düzenlediği Cumhuriyetin Aydınlık Yüzleri, Tarihini Öğreniyor projesi kapsamında öğrenciler İskenderun-Mersin seferi yapan Cumhuriyet temalı trende 100. yılı kutladı. Cumhuriyet'in 100. kuruluş yıldönümü kutlama etkinlikleri çerçevesinde İskenderun Nene Hatun Anaokulu ve Dörtyol ilçesi Ziya Gökalp İlkokulları tarafından ortaklaşa düzenlenen Cumhuriyetin Aydınlık Yüzleri, Tarihini Öğreniyor projesi tren garında gerçekleştirildi.
Heyecanlıyım ben. Heyecanlıyız.
İskenderun Tarihi Garı'nda gerçekleştirilen etkinlikte öğrenciler Mersin seferi yapan trenin vagonlarını sergi alanına dönüştürdü. Cumhuriyet'in 100. yıl temalı resimleri sergisinde ayrıca 29 Ekim temalı şarkılar söylendi, İstiklal Marşı'nın bölümleri okundu.
Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıldönümü etkinlikleri çerçevesinde Dörtyol Ziya Gökalp İlkokulu ve İskenderun Nene Hatun Anaokulu olarak güzel bir proje hazırladık. Projemiz Cumhuriyet Treni. Cumhuriyet Treni'ni İskenderun Tren Garı'ndan Mersin'e kadar uğurlayacağız. Bu esnada tüm trenimizin üzeri çocuklarımızın hazırlamış olduğu Cumhuriyetimizin 100. yılı temalı resimlerle süsledik. Onları güzel bir şekilde Mersin'e kadar uğurlayacağız birazdan. Yapmış oldukları resimler de çocuklarla beraber Mersin'e kadar hareket edecek. Bu esnada 200 adet öğrencimizle beraber gökyüzüne 100. yıl temalı balonlarımızı da birazdan bırakacağız. Hepimizin bayramı şimdiden kutlu olsun diyorum.
Yok çizmedik, bayrak astık. Eğlenceli. Trene binince daha çok eğleneceğiz.
Cumhuriyetimizin 100. yılını güzel bir şekilde kutlayabilmek için ilk kurşunun atıldığı Dörtyol'da bu etkinliği güzel bir şekilde yapalım diye İskenderun'dan kalkan trenimizi 100. yıl etkinliği olarak süsleyerek ilk kurşunun atıldığı Dörtyol'a kadar gideceğiz. Güzel bir şekilde orada programımızı yapacağız. Çocuklarımızı tarihi güzel bir şekilde öğrenmelerini sağlayacağız. Hepiniz buraya gelip teşekkür ediyorum. İnşallah amacına uyar. Güzel bir etkinlik olduğuna inanıyorum.
Velilerin yoğun ilgi gösterdiği Cumhuriyet treni çocukların uçurduğu balonlar eşliğinde Dörtyol ve Mersin'e hareket etti.
Gel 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 gel. Dikkat. Hareketinizle. Sayın Kaymakamımızla beraber trene uğurluyoruz, tamam mı? El sallıyoruz. El sallıyoruz. Resimlerimiz gidiyor.